Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Genel durum videosu, yuvalık açılış videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. Ee, kuş sayısı fazla olunca e, yuvalık açılışı videoları iki part şeklinde geliyor. Hatta en son attığımız bayağı güzel izlendi. Ee, siz de biliyorum seviyorsunuz bu yuvalık açılış videolarını. Ee, yuvadaki yavruları görmeyi seviyorsunuz. İnanın ben de seviyorum. E, işin bir de tabii zor tarafı var. E, yuvalık temizliği. Şimdi o yuvalıklardaki yavrular sağlıklı. Gayet güzel ama bir de bu işin mutfak yönü var. Mutfak yönü gerçekten zor. E, uğraştırıcı. E, lafı çok uzatmadan e, altmış beş tane yuvalığı gösterdik. Şimdi altmış altıdan itibaren sizlere göstermeye başlayalım. Ama öncesinde e, kanalımıza abone değilseniz, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone değilseniz önce bir abone olmayı, sonra bu videoyu beğenmeyi, akabinde yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz ufaktan yuvalıkları açalım. Evet, geldik altmış altı numaraya. Şöyle parçalı bir takımımız var. Evet, şöyle. Şöyle gayet tatlı mı tatlı. Ee, üç tanesi beyaz yüzlü ve parçalı olmayacak büyük ihtimalle. İki tane parçalı, bir spangla parçalı. Ee, bir tane klasik parçalı. Üç tane de mavi gelecek herhalde. Gayet sağlıklı. Görüyorsunuz pamukçuk tüyleri zaten gayet iyi. Yerine koyalım. Şöyle. Şu kağıdı da arasına sıkıştıralım çünkü tam oturmuyor, dişi zorluyor orayı. Evet, altmış yedi numaraya geldik. altmış yedi numara da kremiyor erkek, e, mor bir dişimiz var. Burada dört yavru vardı. En büyüğü beyazdı, onu yeme düşürdük. Şöyle gayet güzel yavrular. Ee, şu yavru en küçük yavru. Şu yavrumuz da bir iki güne yeme düşer diye tahmin ediyorum. Geldik altmış dokuzda. altmış dokuzda henüz yavru yok arkadaşlar. yetmiş numaraya geldik. Bu dişimiz bir garip. Kuluçkaya yattı. yedi sekiz tane yumurta yaptı dolu. Sonradan yine yumurtlamaya başladı. Onlar çıkmadan tekrardan yumurtlamaya başladı. Şöyle görün. Biz de o yumurtalarını aldık. Doluydu. Başka bir takımın altına kaydırdık. Şu ileride bir takımın.
yetmiş bir numarada beş tane yavru vardı. beşi de yeşil tonlarındaydı. <laughs> Bu yavru kaldı ama. Ee, bu yavru en son yavru zaten görüyorsunuz. Bugün temizlememi, temizlemiş olmama rağmen yuvalı görüyorsunuz. Dişi eli kulağında yumurtlayacak. İkinci ağızlar gelmeye başladı. İkinci ağız kuluçkalar. Yani çoğu yuvada e, ikinci ağız yumurtalar gelmeye başladı. Evet, burada bir kırık takımımız var. Oo, bak iki yumurtayı yapmış. Görüyorsunuz. Burada üç tane yavrumuz var arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu yavrunun gelişimi biraz yavaş. Buna bir hal çare bakacağız ama bunlar gayet pıçır pıçır yavrular. Yerine koyalım. Hatta takımlarımız da şöyle. yetmiş üç numara dişi beli kırmış, yumurtlamış bile olabilir. Burada iki tane yavru var. Şöyle göstereyim. Bu yavruyu hatta yarın alırım. Hatta bugün bile alabilirim ama neyse yarın alayım. Bu yavru, öteki yavru henüz küçük. Evet, geldik yetmiş dört numaraya. Şöyle öylesine eşlediğimiz bir takım. Bunlar bütün yavrularını yeme düşürdü. İki tane de yumurtası var bunların. Aslında yavrusu olanları göstereyim. Yavrusu olmayanları göstermeyeyim. Mesela burada bir tane yetmiş beş numara. Neredesin kızım? Çok güzel bir takım çıktı arkadaşlar. Aa, üçüncü yumurtayı yapmış. Ee, bir tane yavru, bir tane şey takmışız oraya biz. Ya burada bir tane yavru olması lazım. Demek ki bunu almayı unutmuşuz. O zaman alalım. Şöyle masamıza koyalım. <laughs> Emre kardeşime tekrardan teşekkür ederim bunu bize hediye ettiği için. Ee, yetmiş altı numara. Bu dişimiz problemli bir dişiydi. Kuluçkaya yatıyordu arkada. Ee, bir anda yumurtadan kalktı. Sonra tüye girmiş o ara. Sonradan o tüyden çıktı. Yeni yavrularını koyduk. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, beş tane yavru var arkadaşlar. Şu yavruyu da herhalde besliyor. Beslerken mi rahatsız ettik? Ne yaptık? beş tane yavru var. Et yavru zaten. Daha renkleri de belli değil. yetmiş yedi numara. Kremio takım. Hatta geçen gün e, hatırlarsanız e, şey yapmıştık. Daha ilk yumurtasını da yaptık. Bir iki üç gün önce bunların resimlerini paylaştık. beş tane yavru. E, bunun dört tanesi yeme düştü. Bir tane kaldı. Dişimiz tekrardan yumurtasını yapmış. Şöyle göstereyim. Kremio bir takım. Şurada iki tane tutmuşuz. Bir tanesini alalım. Şöyle koyalım. Evet. Geldik yetmiş sekiz numaralı takımımıza. Burada beş tane yavru demişiz. beş tane mi? Şöyle gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hah.
Şu yavrumuz, seni yarın alırız biz. Hatta bugün bile almaklıksın ama neyse yarın alırız seni. beş tane yavrumuz var arkadaşlar burada. Hop bir gel bakayım oğlum. yetmiş dokuz numara. Çok güzel. Mor bir takım arkadaşlar. Burada e, iki tane yavru var. Bir tanesi mor, yok mavi, spangle, bir tanesi beyaz yavrumuz. Erkek, bu erkek. Bakayım, bu da, ikisi de erkek. İsteyen arkadaşlar D M'den iletişime geçebilirler. Otobüsün gittiği her yere gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. seksen numara. seksen numaralı dişimiz. İri bir takım. beş tane yavrusu var. Bu da bir iki gün içinde yeme düşer. Gayet renk olarak ee, çeşitli bir takım. Ben dişinin renginden gelsin isterdim. Dişimiz jumbo arkadaşlar. Dişinin renginden gelsin isterdim ama gelmedi maalesef. Evet, seksen bir Düzce. Yine bizim favorili, favori takımlarımızdan. Şöyle gel bakayım. Bak buranın da almamışız düğmelerini. Bir tane spangle. Şöyle, yok daha var buna. Arkadaş bu nasıl bir şişirmiş kursağını ya. Kursağını arkadaşlar yarısı kursak hayvan. Evet, geri koyalım sizi. Ne bakıyorsunuz? Hayırdır? Bunları da alalım. Bunları almayı unutmuşuz. Allah yere düştü. Evet. Şöyle koyalım. seksen iki numara. seksen iki numara Burak kardeşimin bana geçen sene verdiği, ya ben ona yavruyken vermiştim. Sonradan ee, ikinci çocuk haberi alınınca evde kuş olmadı maalesef. Bize geldi. Bizde durdu. Bu sene ilk yavrularını verdi. Dişimiz üç yaşında ama ilk yavrularını verdi. Maşallah diyelim. Şunu da hatırlatayım. Bir bilgi olsun size. Dişileri ne kadar geç eşe atarsanız o kadar verimli ve perform, uzun soluklu performanslı olur arkadaşlar. Evet, seksen üç numaraya gelelim. seksen üç numarada böyle küçük yavrular var. dört tane olması lazım. dört tane yavru. Aynen öyle. Şöyle bileziklerini de takmışız onları zaten. Ee, şeyler de yakın zamanda gelecek. T K P bileziklerimiz. Ama takmayacağız henüz. Çünkü bir dört beş takım kuşumuz var. Onlara takacağız arkadaşlar. Evet, gelelim seksen dört numaraya. seksen dört numarada bir tane yavrumuz kalmış. Şöyle.
Netlese. Bir tane yavrumuz kalmış dedik ama o da kalmamış sanırım. Yok. O da kalmamış. Şimdi alalım biz. Bugün bayağı yavru topladık çünkü bu videodan önce. Yavru toplarken boncuklarını almayı unuttuk. Evet. Şöyle jumbo dişimizde İngiliz kırığı erkeğimizin yavruları. üç tane yavrusu kaldı. İlk yumurtasını da yapmış zaten kuşumuz. Şöyle üçü de e, mavi tonlarında. İkisi beyaz yüzlü, şu sarı yüzlü gayet iri kuşlardır sevgili arkadaşlar. seksen altı numara. Annemiz burada. Annemiz oho, dördüncü yumurtayı yapmış. Bir tane yavrumuz var. Bu yavrumuz da anca üç dört günü anca yeme düşer. Onu da yerine koyalım. Ee, yavrular yeme düşmeden, hepsi yeme düşmeden kuşlar genelde yumurtlar arkadaşlar. Ama bu süreçte baba esas yükü alır. Genelde yavruları baba besler. Ee, yuvadan atlayan kuşları mutlaka yuvanın içine geri sokun. Eğer yeme düşmediyse, ufaksa, aksi halde görmek istemeyeceğimiz manzaralarla karşılaşabiliriz. Burada yumurta var. seksen sekizde dört tane yavru var demişiz. Mesela önümüzdeki sene e, bu kuşların yavrularına biz bilezik takacağız arkadaşlar. Önümüzdeki sene bu kuşların yavruları e, yarışmaya girecek. Minyatür boyda. Yarışmaya sokacağız. Mesela şu kuş renk olarak bakayım. Tabii daha şeyini görmek lazım. Damızlık halini, yani en azından beş altı aylık halini görmek lazım ama mesela şu, bunların bir dahaki ağzında en az iki tane yavrusu bunun iki bin yirmi iki yarışmasına gidecek. Takımlardan bir tanesi de o. Diğerlerini söylemeyeceğim ama bir tanesi bu. Ee, doksanda yumurta yok. doksan birde dişi var ama yumurta yok. doksan iki. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Evet, doksan iki numara. Çok farklı bir renk çeşidi var ama burada büyük ihtimalle şu iki yavru kaydırmadır arkadaşlar. Yani çünkü böyle bir renk çeşitliliği olma ihtimali çok düşük. Sen yeme düştün mü? Sen yarın. Büyük ihtimalle şu iki yavru kaydırmadır, yeşil olan yavrular. O yüzden <laughs> ama sağ olsunlar bizim kuşlarımız bakıcı oldukları için yavru ayırt etmiyorlar. Geldik doksan üç numaraya.
doksan üç numara. Şöyle iki tane parçalı yavrusu var. Bu da yarın yeme düşer. Bunun daha var ama. Bunun düşmesi nereden baksanız bir hafta arkadaşlar. Hatta bir haftadan bile fazla sürebilir. Ama garip bir şekilde en küçük yavru olmasına rağmen gelişimi çok iyi. Çok iyi. Erkeğimiz İngiliz kırığı, dişimiz Çekoslovak. Burada bir jumbo takımımız var. Bunları halinde bekliyoruz. doksan beş numarada cennet papağanları var. İki tane yavrusu var. Açmayacağım onları arkadaşlar. Az olan, nadir olan değerlidir biliyorsunuz. doksan altı numara dört tane yavrumuz varmış. Yeşille mavi takım eşlemesinden iki yeşil, iki mavi aldık. Biri klasik yeşil, biri opal yeşil. Diğerleri daha belli değil. Ama bir tanesi klasik mavi olduğu belli. Normal bilim, bildiğimiz eski usul renk, anam babam renk dediğimiz bilinen muhabbet kuşu renkleri. Burada üç tane yavru var. Evet. Evet, geldik doksan dokuz numaraya. Artvin'den gelen kuşumuz da bizim kendi mor erkeğimizi eşledik. beş tane yavruları oldu. beş yavrusu da gayet şu an sağlıklı. Devam ediyorlar. Ey, elime pislik bulaştı. Gayet güzel. Spangle, mavi, spangle, beyaz, spangle. üç spangle, bir beyaz, bir mavi verdi arkadaşlar. Gayet güzel. Açık renkleri seviyoruz. Jumbo takımımız. Şöyle bir tane gri. Jumbo. Bir tane turkuaz. Ee, iki tane fıstık yeşili. Allah. Ne oldu oğlum? Rahat durmadın tabi. En küçük de normal klasik opal yeşil yavru. Beş tane yavrusu var. Kendileri bakıyorlar. Gayet de iyi bakıyorlar. Erkeğimiz şu, dişimiz de şu arkadaşlar. Erkeğimiz meşhurdur zaten. YouTube kanalımızı takip eden arkadaşlar biliyordur. yüz iki numarada bir tane yavru kalmış. Aa, yumurta da yapmışlar. Çok iyi. Ben bugün değiştirdiğimde yumurta yoktu burada. Tam bakayım. Seni yarın alalım biz dostum ya. Ya alınırsın ama yarın almak daha mantıklı.
Evet, burada kaç tane var? üç tane yavru var. Kremio erkekle beyaz dişi üç tane yavrusu var. dört tane vardı. Bir tanesi aslında beş tane vardı. En büyük yavru anlamadığımız sebepten dolayı şu boylardayken, yani şundan biraz daha küçük olabilir, bir anda öldü. Gayet sağlıklıydı. Ee, bazen olabiliyor maalesef. Diğer dört yavru sağlıklı şekilde büyüdü. Biri yeme düştü. Diğer üç tanesi bunlar. Ee, henüz bunlar daha yeme düşmedi. Bunlar işte on gün içinde hepsi yeme düşer. Bir hafta on gün içinde. yüz dört numara. Yine burada e, bizim renk çalıştığımız şöyle bir yakışıklı bir dişimizle Kremio erkeğimiz var arkadaşlar. Kırmızı göz erkek bu arada erkeğimiz. E, şöyle dört tane yavruları var. beş taneydi. Bugün bir tanesini aldık. Yavruların çoğu kaydırma bu arada. Onu da söyleyeyim. E, ilk ağza çünkü boş yaptılar. Onların yavruları değil. Diğerleri. Burası boş. Burada bir şey yok. yüz altı numara. Aha. Bu biraz geç açılan bir takım. Ee, yedi tane yumurta yaptılar. üç tanesi çıkmış. Bir problem gözükmüyor şu anlık ki beslenme durumunda. yüz yedi numaraya geçelim. yüz yedi numarada parçalı bir takım var arkadaşlar böyle. Şöyle iki tane mavi, bir tane spangle, bir tane parçalı dominant mavi vermiş. Gayet güzel. Zaten bu parçalılardan çok böyle aman aman farklı renkler beklemek çok sağlıklı olmaz. yüz sekiz numara, hatırlarsanız annesinin sırt tüylerini yolduğu takım. Anneyi ayırdık ve ee, baba bakıyor. Şöyle görürseniz netlemiyor gerçi ama sırt tüyleri gelmeye başladı yavruların. Ee, bu yeme düşene kadar sırt tüylerini tamamlarlar. Gayet sağlıklı bir şekilde e, satışa hazır olurlar. yüz dokuz numara. Evet, yüz dokuz numarada şöyle bir takımımız var. Böyle yakışıklı bir takım. beş tane yavrusu vardı. Bir tane kaldı. İki yumurtalarını da yapmışlar. Bu yavrusuna bir bakalım. Yok, senin daha iki üç günün daha var oğlum. Senin daha iki üç günün daha var. Sen bekle. yüz on numaraya geçtik. Oo, dört tane yavrumuz var burada ama şöyle. Bir tane gri sarı yüzlü, mavi sarı yüzlü, spangle, bir tane de painted vermiş. Şu painted arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle kaydırma vardır. Özellikle o painted kaydırma olabilir. yüz on bir numarada yavru yok, yumurta var. yüz on iki numara. Şöyle çok güzel bir takım gerçekten. Ee, bunlardan biz rainbow aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bir rainbow yavru verdiler bize.
Bir tane gri kanat verdiler, yine beyaz yüzlü rainbow çalışılabilecek. Bir de iki tane mavi verdiler. Bu mavileri başka mavilerle eşleyip rainbow alma niyetim var. yüz on üçte hiçbir şey yok. yüz on dörtte bir tane yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Bir tane yavrumuz, dört tane de yumurtamız var arkadaşlar. Bir tane parçalı yavrumuz ama onun bakmıştım ben. iki üç gün daha var yeme düşmesine. Yine iyi bakıcılardan bir tanesi daha yüz on beş numara. Bir tane yavrusu kaldı. Üç tane yumurtası var. Şöyle bir tane spangle. Gayet de güzel bir spangle. Şöyle yerine koyalım. yüz on altıda henüz bir atraksiyon yok. yüz on yediye bakalım. Evet, yüz on yedide beş yavru var. Tam takım. Renk çeşitliliği gayet güzel. İşte şu tonları seviyorum. Yani mavi değil, turkuazımsı mavi dediğimiz tonları seviyorum. Gök. Gök de değil, gök diye de geçmiyor aslında. Sky blue de değil bu. Farklı bir renk. yüz on sekiz. Burada beş tane yazmış ama beş tane mi yavru var? beş tane yavru var. Şu yavruyu kendime ayıracağım. Yani çok iri bir yavru gerçekten. Spangle, erkek yavru. Ee, çok yakışıklı bir yavru. Diğerlerinden boyut olarak da bayağı iri. Ben seni yarın alırım. Bugün almayayım ama yarın alayım seni. yüz on dokuzda ufak et yavrular var arkadaşlar. beş e, yavrusu çıktı. E, ufak et yavrular ama orayı açmaya gerek yok. yüz yirmide bir tane yavrumuz var. yüz yirmide evet, gelelim yüz yirmi üçe. yüz yirmi üçte çiftleşmeyi gördüm ama dişi yumurtlamıyor inatla. Yuvaya da girip çıkmıyor. Bekliyoruz, sabrediyoruz. yüz yirmi dört bir tane yavrusu var. yüz yirmi beşte eşleşme var. E, dişi yuvaya girip çıkıyor zaten. Beli kırmış. E, bekliyoruz. yüz yirmi altı yine jumbo takımlarımızda bir cacık yok. yüz yirmi yedide sende yavru yoktu ya, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Şunu alalım. Yumurta var orada. yüz yirmi sekizde yeni eşlememiz var. Şöyle göstereyim. yüz yirmi dokuzda üç tane yavrumuz var. Şöyle yakışıklı bir takım. Şunu kendime ayırabilirim. Yavruyu. Ama erkeksin ya. Çok erkek var arkadaşlar. Şu anda aşırı erkek var. Ben kendime dişi ayırıyorum. Dişi geri. Çünkü dişi lazım bana gerçekten. Ama maalesef Dişi sayımız az. Evet, gelelim buraya. beş yavrumuz burada var. Sen kremi... Bak bu da erkek. Aha yo. Bu da erkeğe benziyor ama olmaya da bilir. Kırmızı göz. İnşallah erkeksindir ama dişi olma ihtimali yüksek. Böyle beş tane yavrusu var. Bu iki yavru daha henüz küçük. Daha yeni tüylerini patlatıyorlar. Yerine koyalım. E, yüz otuz iki numarada bir sıkıntı meydana gelmişti, hatırlıyorsunuz. Bu erkek e, Emre Baş kardeşimin buraya teklediği erkek. Yanına da dişiyi ben attım. İri bir dişi, jumbo dişi. E, yumurta yapmıştı sekiz tane. sekizi de dolu, iki az olmasına rağmen ama yavrular çıktıktan sonra yavrular daha etken, dişi bir anda yavruların üzerine yatmayı kesti. Gece yatmamış. Bütün yavrular telef olmuş. E, dişi tüye girdi. Tüyü, dişiyi salmaya attık. Salmadan sonra dün tekrar erkeğiyle birleştirdik. Yuvaya girip çıkıyor. Tekrar yumurtlayacak büyük ihtimalle. Burada da bir takımımız var. yüz otuz üç numara. Bu da yumurta hazırlığında. yüz otuz dört numara. Daha şöyle aman aman bağırma bağırma bağırma. Hep bağırıyorsun. Hep bağırıyorsun. Ya niye bu kadar kaçıyorsun? Nereye kaçacaksın? Bu dişimiz ikinci yumurtasını da yapmış. Bugün tek yumurtası vardı. Bu yavrumuz yarın yeme düşer. Senin de daha bir üç dört günün daha var belli ki. Daha şu anlık üretimhanede bir sıkıntı yok arkadaşlar. Temizliğe, dezenfeksiyona, temiz havaya olabildiğince e, önem veriyoruz. Evet, genel durum videolarımızın ikinci kısmını da bitirdik. İlerleyen dönemlerdeki genel durum videolarında görüşmek üzere. Serin bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.